Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir aile ortamında bırak hizmetlisine bile şu işi niye yapmadın, şu işi niye yaptın diye vallahi kızdığını bilmiyorum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin hayırlınız eşine iyi davrananınızdır. Allah Teala size kul hakkı olarak ahirette ilk soracağı şey eşinizin şehadetidir. Evlenirken bile derler ki sen ona emanetsin, o sana emanet. Sen onu Allah'ın bir emaneti olarak görüyor musun? Görmüyor musun? İyi karar ver. Biz onu çok seviyoruz, çok seviyoruz. 10 sene beraber dolaştık, dolaştık, artık evleniyoruz. İyi, bir de evlenmeyeydim bari. Bu emanet duygusu nereye gidiyor? Bir düşünün. Aman hocam işte hep Müslümanlar böyle bakıyoruz hepsine. Öyle bir şey yok. Adı Müslüman olanların yaptıklarını konuşmak ayrı. Bir de İslam'ın ahlakı üzere yuva kuran insanları düşünürsek ayrı. Bak sana geçen sene anlattım, sen de şahitsin. 2 sene evvel bir program vardı. Hala var galiba. Samsun'un bir köyünde bir teyze. Elinde böyle boz bulanık bir bardak var. Anlattım sana onu. Ya gel anne, yaşlandın artık bizim yanımızda otur. Yok diyor, ben köydeki evde diyor böyle kalacağım diyor. Ev böyle nasıl biliyor musun? Her yerinden rüzgar alıyor. Beli böyle hala toprak eşeliyor, bir şey yapıyor. <clears throat> Affedersiniz. Siz onu tabii hayat mı bu falan diyorsun. Seninki hayat mı? Partiden partiye koşuyorsun. Parti derken siyasi manasında değil. Ona da koşuluyor da bizi ilgilendirmiyor. After party yapıyorsun, yine kesmiyor. Kesmiyor. Eğlencenin dibini buluyorsun. Hala sıkılıyorum. Tabii tabii. Ruhunu daha sıkıştır, daha da sıkılacaksın. <laughs> Böyle olmayacak ki bu. Ya bunları kim konuşur ya? Bunları o programlarda konuşurlar mı? Sahur programında konuşalım. Sonra ne oluyor? Bak şimdi nineye bak. 70-80 yaşında. Konuşurken hep elinde bir bardak çeviriyor böyle. Ben de böyle dikkatimi çekti. Hatta biraz da kızdım yapımcılara. Ya ne bu kadıncağızın eline böyle eski püskü bardak vermişler. Çevirip duruyor falan filan diye meğer adam işi biliyormuş. Mika mı cam mı belli değil. Bak Metin. Mika mı cam mı belli değil. O kadar. Tam programın sonuna doğru dedi ki ben burayı nasıl terk edeyim dedi. Benim dedi efendimin, erimin evi burası dedi. Anne dediler elindeki o bardak, bu bardak niye sen bunu? Ha, bu bardak kırılırsa ben de kırıldım kızım dedi. Ben de bittim dedi. Neden? En son kocamın dudakları buna değdi dedi.
Çok romantik dediğin şeylere bak şarkılarda. Seni öperim, yaparım falan gibi. Sence çok romantik. Bir de gel buraya bak bakalım. Bu aşk değil mi? Bu sevgi değil mi? Bu muhabbet değil mi? O senin gördüğün tipler mi? Yoksa al işte bu da insan. 5 tane çocuk yetiştirmiş, bilmem nesi bilmem ne mühendisi, ötekisi bilmem nesinde. Zaten bakıyorsun yüz buruş buruş, yüz buruş buruş. Ama kardeşim gözlerinde, yüzünde nur var, nur, nur. Devamlı botoksla bilmem ne ger ger gerdirmiyor. Vampir gibi devamlı suratına bazısına kanman sürmüyor. Tabii biliyorum, ben ahir zaman hocasıyım. Hepsini biliyorum. Yüzü buruş buruş. Ama kardeşim yüzüne bak. Aman ya Rabbi de. Baktığında huzur buluyorsun. Cennetlik işte. İşte cennetlik. Ramazan'da biz bunları keşfedeceğiz. Buraya nereden geldiğimizi hatırlıyor musunuz? Buraya nereden geldiğimizi? Aleyhissalatu vesselam Efendimizin tarif ettiği aileyle vesaireyle baktığımızda Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki ilk önce yani tamam namaz soracaklar, abdest, kabirde vesaire. Şimdi bir kul hakkı meselesi mesela. Kul hakkı meselesi. Ya arkadaşlar insan ilk önce etrafından sorulacak. Şimdi kalkıp beni Amerikalı vatandaşa mahşerde sorsalar adam ne diyecek? Televizyondan söylüyor, çok iyi bir adam diyecekler. Diyecekler ki televizyondaki şehadetli olmaz. Tanıyor musun? Beraber oturdun kalktın mı? Ne yaptın, ne ettin? Soracaklar. O yüzden aslında senin çoluk çocuğun, arkadaşın, iş yerindeki insanların var ya, onlar senin için hepsi ya potansiyel ahirette aleyhine şahitler ya da potansiyel ya Allah razı olsun biz ondan hiçbir kötülük görmedik dediklerinde ya kim takar? Allah Teala onu bir yere koyuyor. Hatta şöyle yaparmış. Hani tövbe estağfurullah. Şimdi canlandıracağım. Esas hoca, yani hoca olanlar bak şuna bak ya iyice sulandırdı mevzuyu diyecekler. Ya hocam siz de şey yapmayın. Burada gençlere biraz anlatmaya çalışıyoruz ya. Çağırtacak, getirin onu buraya. Tövbe estağfurullah. Gördün değil mi? Etrafındakiler seni iyi zannediyor. Ama bak sen hiç de makbul bir adam değilsin. Şurada hatam var, burada hatam var, burada hatam var. Evet ya Rabbi, var. Niye yaptın? Tamamen terbiyesizliğin. <laughs> Benim hocam derdi ki oğlum ahirette hesaba çekildiğinde Allah Teala sana şunu yaptın mı bunu yaptın mı dediğinde oğlum aklın başında olursa sana bir tavsiye. Sakın mazeret bulmaya kalkma. Geberirsin yani. Allah sorduğunda evet ya Rabbi. Fazla söylense bile sen bilirsin ya Rabbi de sus. Başına iş alma derdi.
Başına iş alma. Neme lazım? Çünkü sen konuştuğunda sendeki merhameti konuşursun. Allah senden merhametli zaten. Akıllı ol. Akıllı ol, akıllı. İmanla gitmişsin. Hala peygamberini tanıyorsun. Kabahatin var. Her türlü şeyi yapmışsın. Burada yazıyor, inandın mı? İnandım, yapamadım. Günah olduğunu biliyor musun? Günah olduğunu biliyorum, yapamadım. Tutamadım. Yaptım günahı. O ne ya, günah değil demedin. Dinden çıkmadın. O yüzden bir şey söylendiğinde ya Rabbi ben ettim. Allah Teala söyleyecekmiş. Yaptım bunları. Ama bak senin etrafındakiler seviyor. Hadi seni rezil etmeyeyim. Aralarına git. Azap etmeyeceğim sana dermiş. <laughs> Allah Allah Allah. Ya sen Allah'tan bahsediyorsun be kardeşim ya. O bana benzer mi ya? Bana benzer mi o? Kızdığında hemen indirir mi ya? Neler yaparız? Hangimizin canı çıktı? Hangimizin rızkı kesildi? Hangimizin rızkı kesildi? Bir düşün bak. Allah Teala'nın muhabbetine uygun yaşayıp yaşamadığın ne kadar düşün? 3 saniye. 3 saniye. 3. Hop diye atar. O yapay zekayla yapılan telefondan çok daha çabuk yaparsın hesabını. Onlar sana öykünüyor da yapıyor o teknolojik oyuncakları. Ben adam değilim dersin. Hemen verirsin. Ben şunu doğru yapıyorum hiç olmazsa. Dersin, hesabını hemen çıkartırsın dökümünü. Ama şunu unutma. Allah çok merhametli.